Dedef de, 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 konuşamıyorum. Ben Dedektif Yusuf. Bekleyin bir dakika. Tamam. Bugün e, sizlerle birlikte People Playground'daki tüm ama tüm gizemlere bakacağız. Şimdi hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi bayağı bir harita var ama bu modsuz hali. Hmm. Tamam pekala. İlk haritamızla başlayalım. Beni hep çok korkutan o harita. Ben üzerime bir şeyler giyeceğim. Kendimi savunmasız hissediyorum. Tamam giydim artık. Kendimi bir azıcık da olsa güvende hissediyorum. <laughs> Çok korkuyorum. Bu oyunu, oyun hep beni korkutuyor. Tamam pekala. İlk gizemimiz, gizemimiz bir harita var, tamam mı? <laughs> Bu haritanın. Oo, çok Aa, gitmek istemiyorum. Tamam pekala. Şimdi altıma ederek gitmeyeceğim oraya. Ve sağ ve karanlık konuşamadım. Ve orada az çok kalmayacağım. Kalmayacağım. Çünkü yeni bir icat yapıyorum. Yapıyorum. Işıklandırma iki bin. Bin kıçında başında her yerinde ışık var. Var ve ışıklandırma iki bin sayesinde ışıklandırma He, bir de ışıklandırma iki bin sayesinde artık, artık çok ama çok karanlık yerlerden korkmayacağım. Iı. Ha, ha doğru. Işıklandırma Işıklandırma boş verin. Işıklandırma yazayım iki bin olarak sayın siz. Tamam. Ha, bir de çok önemli bir detay var. Nerede? Bu ne? Ha. Hazırım. İşte ışıklandırma iki binin iki bin göz alıcı bir e, ışıldama dama var, daması var. Ve şimdi kendimi feda ediyorum. Sırf bir video için. Rüya yüreğimi var yani. Tamam. Tamam. Yapabilirim. Yapabilirsin. Not. Ee, bu videodan sonra kendime gelmem uzun sürebilir. Ve sesi açtım birazcık.
Ses beş ama mikrofonlar sayesinde çok net. Lütfen. Emeğimin karşılığını ve korkumun yüzleşmemi... Ama neyse. Işıklar gidiyor. Işıklar gidiyor. Sesler, sesleri duyuyor musunuz? Şey, kamera niye çok sallanıyor? Altımı işeyeceğim, tuvaletim var. Işıklandırma eğer bir anda bozulursa video anında biter, anladınız mı? Aa, yeter kork. <laughs> Neden bu işi? Neden bu işi yapmaya karar verdim? Neyse, sıradaki gizemimize geçelim. Geçtik. Evet, evet dedi kork korkak dedektifiniz geri döndü. Döndü. Bugün size ne mi yapacağım? Yani bugün şöyle bugün e, bugün bu haritada bir gizem keşfedeceğim. Aslında önceki gizem tanıdık geliyor olabilir. Bakın bu bloklardan hangisi bu mu? Neyse. Tamam pekala. Buraya buraya yeterince hasar verince patlaması gerekiyor. Ama eskiden böyle bir şey yok. Yok. Ama ben söz dinler miyim? Hayır. Hayır. Bu şey sonsuza dek öyle gidecek. Ama ben söz dinlemem. Çünkü ben... O boru varmış. <laughs> Hmm, anlaşıldı. İşimiz çok ciddi. Görevimiz tehlike. Dit, di, di, di.
Bu ne be? Hmm. Bu şeyi ilk defa görüyorum. Hmm. Hiçbir hiçbir şey yok. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Siz sen kaşındın. Modları kullanmayı düşünmüyorum. Düşünmüyorum. <clears throat> Olmaz olsun. Duvar çok sağlam. Modlarım işe yaramayacak gibi. Olmaz olsun. Duvar çok güçlü. Bu şeyi aynı şekilde söyledim değil mi? Evet. Ben de kelime yok. Valla benim sıkıntım var. Video çekerken hiç kelime üretmekte zor zorlanıyorum valla. <clears throat> Yeter, açıl. Yanlış duvara yapıyor muyumdur? Bekleyin bir dakika. Tamam pekala. Hangi duvar olduğu kafamı bekleyin. Evet, hangi duvar olduğunu anladım. Bu duvar. Evet, işte bu. Ama halen sıkıntımız şu. Gizem kaldırılmış ama bu beni durdurmayacak. Asla durdurmayacak. Her türden bombayı bombayı tek tek deneyeceğim. Boom! Çalış bebeğim. Boom! Mikrofonların gücü. Mikrofonlarım şimdi anladım. O sırada şey düşüyor. Ve düştü. Evet, patlayan yere bakalım. Eğer bu da işe yaramazsa. Eğer bu da işe yaramazsa. Anlaşıldı. Belirlen yere, belirlen yere. Bekleyin, belirli bir yer varmış, oraya bak. Tamam, nereden çıkacağı belli. Koy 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 koy. Gör, görsel şölen. Lan pat. Azıcık küçük bir görsel şölen. Aa, kasıyor sandım. Neden kasıyor be?
Hmm. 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 Burası olma ihtimali yok zaten. Hmm. Hiçbir şey yok. O zaman görsel şölen iki bine hazırlanın. Daddy. Kör olmuş olabilirsiniz. Özür dilerim. Çok ama çok özür dilerim. Bu da parıldıyor bak. Şey. Evet, dindi. Bitti. Hadi oraya bakın. Evet. Hepsi bir yalanmış. Sıradaki harita. Söyleyeyim, istediğim her haritaya gidebilirim. <laughs> Nefret ediyorum. Bundan da. Altıma ediyorum. Nefret ediyorum. Altıma ediyorum. Ettim bile. Oo. Şöyle yerleştireyim. Evet. Şey. Sıcaklığı. Ben sesi kısıyorum. Hmm. Tempura ne oluyor be? Tempura ne oluyor? <gasps> Ha doğru, kanalı gözükmedi. Ha, sıcaklığıymış. Sıcaklık ha. Hmm. Aa doğru, bizim bunu soğutmamız lazım. Hemen düzenek kuyur kuruyorum. Boink. Tek bir sorun değil. İstediğim gibi çoğaltırım. Bu sıcak mı? Ah! Kör oldum. Sıcaklığı halen fazla.
Sön. Sıcaklık halen fazla. Sıcaklık iyi miydi kötü müydü bekleyin. Ha. Evet. High temperature mi? Hayır, hayır, hemen. Ha, ıı, patlarsa sonumuz gelir. Anlaşıldı. Bunu son vermenin yolunu biliyorum. Kurtulduk. Mu. He doğru, bu Android. İyice ayıralım da hiçbir şey gelmesin. Bu ne be? Ha. He bir de bir yerlerde bir şeyler varmış. O şey. He bir de bir şey varmış. İki tane gizem var aslında. Bir tanesi bir tane çapa var. İşte e, kamera dışına çıkınca yok oluyor. Neyse ama artık kurtulduk. Peki on bin dereceye gelince ne oluyor? Ha? Sıcaklığı halen artıyor. Patlayacak hal, hali yok ya canım. Patlayacak silinmiyor. Bu silinmenin gücünü. Silinmiyor. Bu pompalar. Nasıl silinemez? Neyse video bu kadardı. Görüşürüz.